Merhaba arkadaşlar, halka arz hisselerimizde tavan serisi gayet güzel gidiyor. Özellikle Ekos Teknoloji'yi takip ettiğimizi söylemiştik. Gayet de güzel. Tavanda milyonlarca lot alış emri var. El değiştirme oranı da öyle ahım şahım yükselmiş değil. Bildiğiniz üzere 3 yeni halka arzımız vardı. Köprüden önceki son çıkışa geldik arkadaşlar. Sayın Solakoğlu bizlerle daha önce paylaşmıştı. Ben tekrar tekrar sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Niye? Çünkü halen yorumlar geliyor. Onu nasıl alacağım? Bunu nasıl başvuru yapacağım? Şuna nereden yapacağım? Kaç lira yeterli diye. Arkadaşlar bakın, Sayın Solakoğlu gayet detaylı güzel açıklamalar yapmış. Yani ben de buradan sizlere tekrar bunu, şu ekranı biraz daha küçülteyim. Tekrar açıklamak istiyorum. Bakın. Begyo, Batı Ege GYO 30 Kasım 1 Aralık yarın ve Cuma günü talep toplamaları yapılacak. Nakit başvuru yapabilirsiniz. Halka arz menüsünden 3 TL arkadaşlar, bireysel eşit dağıtım. 80 lot yeterli olur diyor Sayın Solakoğlu. 290 milyon TL, 290 milyon lot, 870 milyon TL'lik bir halka arz. Öyle ahım şahım büyük bir halka arz değil. Diğer halka arzlardan bahsedeceğim şimdi. Katılım endeksine uygun değil arkadaşlar. Halk Yatırım Konsorsiyum lideri Batı Ege GYO ve Çates Çatalağzı'nda dikkatli olmanızı daha önce söylemiştik. İkisinde de gelen paranın hepsi %90'ı 870 milyon TL ve 1 milyar 885 milyon TL borca gidecek arkadaşlar. Burada dikkatli olalım. Çates'e gelelim. Çatalağzı Termik Santral. O da Perşembe ve Cuma günü talep toplamaları yapılacak. Yine halka arz menüsünden nakit katılımlar yapılacak. Halka arz menüsünden olduğu zaman sabah 9 akşam 5'ti. Unutmayın. Cuma gününe bırakmayın başvuru yapacaksanız eğer. Cuma günden önce Perşembe günü öğleden sonra başvurunuzu yapın arkadaşlar. 57 TL halka arz fiyatı var. Bireysel eşit dağıtım 15 lot yeterli olur demiş Sayın Solakoğlu. 33 milyon lot arkadaşlar satılacak. 1 milyar 885 milyon TL'lik bir halka arz büyüklüğü var. Az değil. Gelen paranın da borca gideceğini düşünürsek. Katılım endeksine uygun arkadaşlar. Bakın 3 halka arzdan sadece Cates katılım endeksine uygun. Info Yatırım Konsorsiyum lideri. Ve geldik SkyMD Şeker Menkul Değerler. O da Perşembe ve Cuma günü halka arz olacak. Talep toplaması yapılacak. Nakit katılabiliyorsunuz. T1, T2 bakiye kullanabiliyorsunuz. Niye? Halka arz menüsünden değil, normal hisse alım menüsünden emir vereceksiniz arkadaşlar. 7 TL, sadece 7 TL halka arz fiyatı, tamamı eşit. 30 lot yeterli olur diyor Sayın Solakoğlu. Güzel. 52 milyon 500 bin lot halka arz olacak. 367 milyon TL'lik bir halka arz büyüklüğü gayet güzel.
Katılım endeksine uygun değil. Tüm kurumlardan başvuru yapabilirsiniz. Bakın tüm bankacı ve banka ve aracı kurumlardan başvuru yapabilirsiniz. Şeker Yatırım konsorsiyum lideri olacak. Burada da hatırlatalım tekrar. Tamamı eşit dağıtımlarda emir vererek, normal hisse alım gibi emir vererek yaptığımız dağıtımlarda saat 10.30 ile 1 arasında başvuru yapıyoruz. Bazı bankalar, aracı kurumlar diğer saatlerdeki başvuruları da kabul edebilirler. Ama riske girmeye gerek yok. Onaylı izahnamede bu yazıyor zaten arkadaşlar. Konsorsiyum lideri ve diğer banka ve aracı kurumlardan hepsinden saat 10.30 ve 1 arasında başvurunuzu yapacaksınız. Biz bu halka arzları da takip edeceğiz. Tavan serisi devam eden halka arzlarımızı da takip ediyoruz. Umuyoruz güzel bir dağıtım olur. Umuyoruz küçük yatırımcı para kazanmaya devam eder. Biz buradayız arkadaşlar. Görüşeceğiz tekrar.